Nasıl oldu? Asker ilk ne zaman geldi? Sen hiç askeri gördün mü?
Asker de geliyor, her kişi de geliyor. Asker buraya geldi. Bu amcam imam geldi burada. Karahöyük'te götürdü orada harmana verdi.
Kara erik.
Ben büyüktüm o zaman büyüktüm.
Askere meyve verdi amca.
Ha.
Tamam, sonra ne oldu?
Sonra ne oldu? İşte bitti. Adamlar topladı, Mazgirt'e vurmuşlar sonra. Hele hele yavaş yavaş gittiler.
Burada ne kadar, bu köyde asker ne kadar durdu?
Çekilip gittiler. 2 gün, 3 gün kaldı.
Kimi götürdü buradan?
Bir Apê Nesîmî götürdü, bir Apê Heyder götürdü, iki tane Kurkuya götürdü. Bizim dayı zamanı, ben babam şeydi.
O iki birbiri ya.
Bak çok götürdü, burada da götürdü, çok götürdü.
Bu Kupik'ten Ap Nesim ile Ap Heyder'i götürdüler değil mi?
Apê Heyder, Apê Nesîmî.
Peki sebep ne? Niye onlar götürdüler?
Ne bileyim, eski zaman.
Yani ellerinde listem vardı, ne vardı yani?
Eski zamanda evrakları var.
Acaba bu
Amca niye bizi dağa götürürsün?
Şoka gel.
He. Efendim dedi, asker var, biz gidip efendim orada ateş yakıyoruz. Bilsinler ki bunlar burada oturuyorlar. Yoksa bize saldırırlar, bizi vururlar.
Evet.
Ha, bu asker deyince hani küçüğüm, korkuyorum. Ağladım. Annem dedi, oğlum ağlama, niye ağlıyorsun? Dedim, sen demiş asker bizi vuruyor, o askerden dolayı ben ağlıyorum. Yok yok, onlar ağlamıyor. Biz de ona karşı gidiyoruz ki bize bir leke gelmesin dedi. Ondan sonra 3 senem oldu. Şimdi belki iyi hatırlamıyorum. İkinci sene oldu. Süvariler geldi.
Evet.
Süvariler geldi. Bir tane Beşer Çapanoğlu vardı bizim burada. Çok ileri gelen bir insandı. Bir de Riçk aşiretinden efendim Melek Hüseyin diyorlardı. O da halardaymış. Onları Mezre Gazi'den efendim götürüp şehit ettiler. O tarih çok evvellidir. Onu iyi bilirim. Bu meseleyi anlatayım. Onun hanımı ile benim anam, bir de muhtarın hanımı. Üç kişi bizim çeşmeye geldi, gördü. Oraya kadar dedim, nereye gidiyorsun, ben de sizden beraber küçüküm. Neyse, de gidiyoruz, asker gel bir karşılamaya gidiyoruz. Kim gel bu askerler bizi götürüp vururlar. Yok yok dedi. Ama o zaman çok sıkı zamanıydı. Neyse gittik o virajdan, hani ana yoldan geldi. Karşıladılar. Gelmeyin dedi, biz gelmeyin. Biz hemen orada bir komutan var. Süvariler, hep süvari, hep silahlı.
İndi bir sene. Ama rütbesi tabii o zaman bilmiyorum, rütbeliydi. Efendim indi, geldi o Bektaş'ın ve şeyin, muhtarın efendim Bektaş'ın anamın elini uzattı, tokalaştılar. Korkmayın dedi, biz gelmişiz, ne var ne yok soruyoruz. Efendim askerlerimiz göndermiş askere, gelmiş mi gelmemiş mi, vurmuşlar, ne yapmışlar, onu soruyoruz köyden. Geldiler muhtarın geçtiğimiz dere vardı ya, muhtar oralıydı. İsmi de Kamer'di, Kamer Yılmaz. Efendim, o da aşağı indi, hanımı aşağıdan geldi, dedi benim kocam budur dedi. Niye dedi öyle toparlaşıyor? Dedi felç olmuş. O zaman öylesiyle yani demek ki babam babasına. Oradan oturdular, kahve yaptılar bu subaylara. Ama diğer askerler serdi her tarafı. Abla dediler, korktuk. Efendim bunlar bizi vuracaklar. Anam tuttu dedi, oğlum sen gel. Ablanın yanında dur, biz gidip onlarla muhabbet ediyoruz. Neyse gitti muhtar gile, iyice konuşuyorlar. Tekrar onlar döndüler gittiler. Döndüler gitti. Yani bir olay olmadı. Yalnız dedi, bizden sonra gelen, hani anam anlat dedi, anam sana ne söyledi, ne dedi. Dedi bizden sonra gelen askerler, gelen efendim subayları karşılayın. Sizi dövmezler, sizi götürmezler. O götüren adamlar da geri gelirler. O davadan sonra hani Atatürk'ün meselesi oraya girdi. Bir ekip geldi dedi hepiniz ağlayın ağlayın. Niye dedi? Atatürk ölmüş, ağlamanız lazım. Sonra açlık geldi. Açlık çok fenaydı. Şimdi kaymakam bize efendim emir vermiş, Mazgirt kaymakamı. Herkes gelsin, nüfus başına 10 kilo arpa vereceğiz. O arpayı getirip zaten kavururuz. Efendim el değirmenine gidiyoruz. Fazla vermiyor ki getire değirmene. Değirmenler fazla. Burada bu 5 olgun orada 10 tane 20 tane efendim değirmen vardı. Ama azdır. Neyse gittik oradan. Yalın ayak baba vefat etmiş. Ana, yalnız da 4 nüfusuz. 2 abla, 2 kardeş. Getirdi onu kavurduk. Ondan sonra efendim dağdaki hiloklar var. Bilmiyorum sen onları yemi. Herhalde sizin bölgede bulunuyor. Tatlıdır. Onları getirdik topladık, kavurduk. Getirdik, el değme getirdik. Ayranı koyduk, ayrandan içiyor.